Oğlum ne yaptın ya? İddiasına girmiştik lan. yirmi kağıt kaybettim bak alırım senden.
Ne diyorsunuz lan?
Kartal gresli gazozu içer sonrasında kusmaz diye yirmi kağıt koydum oğlum ortaya ben.
Bana ne ya, ödemem. Baştan söyleseydiniz ya oğlum kusmazdım. Ha bir de adliyeye girin lan. Ha ne dedin?
Oğlum şaka yaptık lan. İddia falan yok. Gres yağını içirdik sana.
Öyle şaka mı olur lan?
E, olur tabii. İş arkadaşı değil miyiz oğlum? He, şaka kaldıramıyorsan başka ama.
Yok yok şaka kaldırırım ben. Ben zaten çok şakacı bir insanım.
Tabii.
Gres ya ha. Lan ben ne diyorum, bu gazozun tadı niye Gres'e benziyor?
Gres'in tadını nereden biliyorsun lan?
He. Ne? Ne gülüyorsunuz lan? Arıza çıkaracağım ha.
<laughs> Vallahi ben de böyle aylaklık yapıp maaş alsam ben de sabaha kadar gülerdim gençler. Yalan yok.
Hilmi Bey.
Hilmi Bey ya. Peki şimdi siz çalışmazsanız, ben para kazanmazsam kalmaz ki o bey takısı. Hilmi olurum ben. Hilmiciğim olurum. Şişt lan Hilmi olurum. Öyle değil mi? Siz böyle aylaklık ederken müdürünüz nerede lan? Hı? Nerede? Çağır çabuk gelsin. Koş. İlahi. Ee, başladım bugünkü gösterim. Bazen borsa izlerim ben. O bir gerilim filmi. Bazen de altın izlerim. Duygusal niyetine. Ama komedi dedim mi şu tabelayı tek geçerim. Her zaman güldürüyor namussuz. <laughs>
Büyük Hilmi, aman efendim, şu ihtişam, şu görkem, şu kürk kimde var? Aman efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Heh. Nasılsınız?
Feyyza, kulağım sende. Anlat. Nedir mesele?
Evet. Efendim, benim hiçbir zaman yapmadığım şeydir, siz de bilirsiniz ki. Ama ben sizden zor durumda kaldım ve bir miktar avans rica edecektim.
E hadi Feyyza söyle ne söyleyeceksin?
İşte dedim ya, bir miktar avans.
E hadi kızım seni dinliyorum, anlat ya.
Avans, avans.
Kızım sen gerizekalı mısın? Hı? Senin de demir eksikliğin var abin gibi. Bir saattir ne anlatıyorum ben burada ya? Anlaşılmıyor mu oradan? İlla böyle büyük büyük abartı abartı mı oynayayım? Seni duymamazlıktan geliyorum ya.
Ama efendim, sepet efendim.
Çok teşekkür ederim güzel efendim. Sen beni kahrımdan öldürecek misin ya? Şurada düşüp bayılayım mı? Onu mu istiyorsun?
İki hafta sonra zaten maaşı oradan kesersiniz.
Kesersiniz. Oh ne ala ne ala. Ben maaşı geç ödemenin yasal yollarını araştırsınlar diye muhasebecilerimi seferber edeyim. Onlara ek mesai ödeyeyim. Feyyza Hanım avans istesin. Bu kadar hakarete dayanamam ben. Feyyza, niyetin beni üzmek idiyse başardın. Umarım mutlusundur. Hilmi seni sevmedi. Tadımı da kaçırdın. Lan kaslı çocuk. Sen izle, sonunu anlatırsın bana. El karlıyor. Foş. Foş. Foş.
Şaka lan şaka. Biz de şaka yapmayı biliriz evelallah.
Yo motherfucker.
Ne dedin?
Ya vallahi tatlım. Erkan seni bir erkekle aldatıyor.
Erkan Bey nasıl aldatır ya? Ay Aysel kusura bakmıyorsun değil mi?
Ya ne kusuru kızım? Biz de olmayınca hep senden istedik. O zaman da biz mi kusur işledik yani? Ne kadar lazım? Beş yüz yeter mi?
Ben bunu öpüp başıma koyarım ya. Sorma sayıp nereden buldun sen bu kadar parayı?
Fal bakıyorum ya kız.
Ama sen ne anlarsın be fal bakmaktan?
Ha, anlayan geleceği mi görüyor Feyza'cığım? Yani beş liraya kahinlik mi olur? Ya benzetip uyduruyorum işte bir şeyler.
Enteresan.
Aysel, ara uzamadı mı?
Burası yeni açılmıştı. Falcı aradıklarını duydum geldim. Ya patron denemek istedi tabii, kahve kapattı. Ben de fala baktım direkt. Siz yeni bir işe giriyorsunuz dedim.
Ay, adam anlamadı mı uydurduğunu?
Adam büyülendi. Ha bir de sonra yolunuz çok açık görünüyor. Siz çok başarılı olacaksınız deyince de hemen işe aldı.
Ya sen var ya sen yalanları sıkıyorsun sıkıyorsun paraları kazanıyorsun he.
Sırf para mı ya? Kaç çıtır kaldırdım ben buradan, haberin var mı?
Ne diyorsun kız sen? Erkekler de mi fal baktırıyor?
Erkekler baktırır, kadınlar lafını eder Feyza'cığım. Adamı beğendiysem direkt faldan yürüyorum. Yok işte seni beğenen biri var. Ya, teklif edecek ama senden çekiniyor falan.
Ha, e tabii bunlar ya seni beğenmemişlerse, tepki gösterirlerse?
Yani baktım yol kapalı. O zaman da ben falın yalancısıyım diye çekiliyorum.
<laughs> Allah'ım ya. Fala inanma, falsız kalma, falcıdan kork. Bu mudur yani? <laughs> Çak kız çak. Paraları kazan kazan bana getir ben harcayayım. <laughs> Allah'ım ya.
Feyyza ben erken kaçıyorum.
Feyyza Hanım diyeceksiniz. Nesini anlamıyorsunuz bunun?
Feyyza, benim ben Deniz.
Ee, adı Deniz olanlar hanım diyemiyor mu? Otoriteyle ilgili bir sorununuz mu var? Gezenleriniz hariç. Ne? Ne? Ne?
Feyyza senin canın bir şeye sıkılmış. Falına bakayım mı? Aklın dağılır.
Deniz Bey, sizin yapacak bir sürü işiniz vardır. Çıkabilirsiniz dışarı.
Yok yok, senin canın bir şeye sıkılmış.
Aa, <laughs> madem falda çıkmış sinirleneyim ben o zaman.
Ama her şey yoluna girecek üç vakte kadar.
Her fal bakan aynısını yapıyor yani.
Biri var Feyyza. Çok seviyor seni. Gelip konuşamıyor. Çekiniyor. Ama çok seviyor. Karşına geçip seninle açık açık konuşmayı çok istiyor. Ama işte cesaret edemiyor Feyyza.
Hadi be.
Ee, ben falın yalancısıyım. Nasıl? Geldi mi keyfin yerine? Ben gittim o zaman.
Seyirciler hazır mıyız?